Şimdi Sevgililer Günü hediyelerini sıralıyoruz. Ben hiçbir Sevgililer Günü'nde sevgilimle girmedim. Çorap bana ala ala zaten çorap alıp. Bari böyle şekilli mekilli bir şey alır. Geyikli ne? Boynuzluyor mu beni? Bu ne ima mı yapıyor bana? 5 diyorum. Yürü git, bana düzgün bir şey var. Bak orada araba maraba gördüm, ver onu bana. Çorabı anana babana al. Evet, yeni hediye hadi lütfen. Aa, iPhone. Ama ne bu? Kaç bu? İyi iyi, güzel. Yani iyidir. 2, 3 diyeyim. Daha güzel hediyeler var. Ben orada gördüm. Hiç benden saklanamazsın. Mare. Mare göster bana mare. Oo, tek taş. Tek taşımı kendim al. Aa, bu da güzel. Satarım ben bunu. Ne kadar eder acaba? Neyse 2 olsun. Bire bir şey var. Düt düt var orada. Düt dütü gördüm ben. Ula hamsi mi bu? Kız ben Rizeli'yle mi çıkıyorum? Bu ne? Hamsi çiçeği. O ananla o anan anan var. Ananla babana götür bunu. Neyse birine geliyor. Hadi düt düt ver bana, orada düt düt var yani. Bir şey diyeceğim. Hayvan hediye olarak falan verilmez. Çok saçma bir şey bu bu arada. Hayvanın